Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Clash Royale oynuyoruz. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kupaya ulaştım. Ee, belki düşmüşüm, belki kasmışım, bilmiyorum. Tam da hatırlamıyorum. Destemi de size sizlere göstereyim. Şöyle arkadaşlar destem. Ee, bir de bu arada pardon, bir tane savaşçı almak istiyorum. Neredeydi? Heh, dev iskelet şurada. Bunu elektro ejderha yerine almak istiyorum. Ve destem böyle gördüğünüz gibi. Üçüncü destem böyle, ikinci destem böyle, birinci destem de böyle. Ben üçüncü destemle oynayacağım. Şöyle hemen bir maça girelim arkadaşlar. E, umarım beğenirsiniz videoyu. Arkadaşlar bu arada sizlere bir kanal tanıtacağım. İsmi Emir Bıçak. Kendisi benim kankam oluyor. Lütfen onun kanalına da abone olup videolarına like atarsanız sevinirim. E, arkadaşlar geçen videolarıma gerçekten de çok güzel görüntüleme ve like sayıları gelmiş. Hepinize çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Şöyle hemen maça geçelim. Gördüğünüz gibi golemin taştan bir kalbi vardır. Orada yazıyordu. Şuradan ne atayım? üç silahşör atarsam oradan sıkarlar. Tak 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 tak. Tamam, onu aldık. Mega dal kavuk geldi. Onu da aldık. Çok iyi. Bayağı bir hasar verdik diyelim. Şöyle ne atayım bilmiyorum. Şuradan prens atayım. Birazcık iksirim biriksin. Şuradan da yavru ejderha. Şuradan X yayı atabilir miyim? Oraya atsın diye onu oyaladım. Tamam. İkinci kez vurmadı. O iyi oldu. Şuradan dev iskelet atayım. Benim açımdan daha iyi olur. Şuradan da bastırayım derken hadi alır mıyız onu? Aldık. Çok iyi. Şuradan Pekka yollayayım. Gidecek mi? Gitmedi. Tamam, Pekka gitseydi neydi ya? Tüh ya. Gitseydi iyiydi arkadaşlar. Şöyle buradan prens yollayabilir miyim? Prens oradan alır mı? Hadi lütfen al ya.
Şuradan dev iskeleti inşallah gönderebiliriz. Oo, hepsini aldık. Dev iskeletin avantajı arkadaşlar. Şuradan X yayını bırakayım. Domuz binicisi attı. Şuradan bastırayım. Hadi oğlum koş oradan. O iskelet ordusu attı, biraz kötü oldu. Şuradan kaleyi korumak için atayım oraya. Önden iskelet ordusu, arkadan da prens yollayayım. O kuleyi inşallah alırız. Ya abi yeter ya, bırak alayım o kuleyi işte. Tamam aldık. Yine X yayı atayım. Tamam, domuz binicisi oraya aldı. Maçı kazandı. Ya iyi oynamıştık arkadaşlar ya. Gerçekten de iyi oynamıştık. İyi mücadele etmiştik ama yine de kaybettik. Hiç sıkıntı yok. Tüh ya. E arkadaşlar kusura bakmayın, gerçekten de çok özür dilerim. Yani ilk maçtan da mağlubiyet aldığım için çok özür dilerim. Şöyle başka bir karakter alsam. Büyücü alayım. E, neyin yerine? Pekka'nın yerine mi alsam? Prens, yavru ejderha, X yayı, dev iskelet. Şöyle kalsın en iyisi. Biz yine bu maça girelim. Ee, arkadaşlar çok özür dilerim. İlk maçtan mağlubiyet aldığım için çok özür dilerim. Affeyleyin. Of be. İlk maçtan da mağlubiyet aldım. Birazcık kötü oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şuradan yavru ejderha biraz vursa iyi olur. Ee, birazcık iyi oynuyorlar arkadaşlar bu kupalarda artık. Mezar taşını alın yeter. Tüh ya. Oradan alır mıyım? Oyalasın diye attım onu arkadaşlar.
Şuradan onu alayım. Birazcık kötü deste olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bana göre bence güzel bir deste. Adam iyi bir deste yapmış. Benimki herhalde kötü. Çünkü dayanamıyor. Ama kuleye de hasar verdirtmiyorum gördüğünüz gibi. Şuradan mezar taşını alır mıyım? Aldım. Çok iyi. Şuradan dev iskelet atarsam oradan ona birkaç tane vurur. İki kat iksir. Çok iyi. Şuradan biraz bastıracağım. Şuradan da gideceğim. İki yerden bastırırsam adam zayıf kalır. O yüzden iki yerden bastıracağım. Tamam, o kuleyi aldı mı acaba? Ben o kuleyi alabilir miyim? Lütfen o kuleyi alayım. Lütfen. Bir tane daha, tamamdır. Yes be. Aldım o kuleyi. Herhalde o da o kuleyi aldı. Yes be. Kazandık arkadaşlar. Oh. İçim rahat etti gerçekten de e, kazandığım için. Videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.